Abi buradan beton dökülüyor. Koyuyor zaten pompiyi.
Pompayı koyuyor.
Bizim problemimiz asrın felaketi 6 Şubat depremini yaşadık hep beraber. Bizler Kahramanmaraş'ımızın esnafı gitmesinler Maraş'tan diye ilk ışığı yakan Kıbrıs Meydanı esnaflarıyız. Bizler 6 Şubat'tan bu yana esnafımızın, memleketimizin ışığı sönmesin diye milli mücadele savaşı verir gibi ayakta durmaya çalışan esnaflarız. Şimdi bizlerin problemimiz açık alın firması, ihaleyi üstlenen firma, emlak konutun ihalesini üstlenen firma çalışamıyorum bahanesiyle bizleri yerinden etmeye çalışıyor. Bizler bugüne kadar kendine hiçbir herhangi bir sorunumuz olmadı. Hatta bizi de öne getiren kendiler. Bize dediler ki yarın bir gün bizim çalışma alanımızda sıkıntı olmasın diye 2 metre öne, 2 metre öne, 2 metre derken yola kadar geldik. Biz yola kadar geldikten sonra şimdi tutmuşlar Büyükşehir Belediyesi'ne, işte buradaki 12 tane dükkan bizim çalışmamıza mani oluyor diyerekten bizleri kaldırmak istiyorlar. Bizler devletimizden herhangi bir destek almadan kendi imkanlarımızla 6 Şubat'tan bu yana bu memleketin caddesinin ışığını ayakta tutmaya çalışan esnaflarız, evimize ekmek götürmeye çalışan insanlarız. Şimdi bizi tutmuşlar, buradan kalkın. Nereye gidelim? Bize diyorlar ki Bayındırlığın oraya git. Bizler bakkal dükkanı değiliz, bizler kuyumcu dükkanıyız. Güvenliğimiz yok, bir şey yok. Zaten bizler bunlar hepsi özel yapım konteynerler. Kendimizin yaptırdığımız konteynerler. Biz memleketimize istihdam sağlarken memleketimizin esnafını, inanın bizden sonra herkes caddeye geldi. Bizi görerekten biz örnek olduk insanlara.
Aynen doğru.
Gitmeyin dedik herkese. Bura bizim memleketimiz. Sen gidersen ben gidersen burada kim kalacak dedi. İlk buraya konteyneri koyan Kütükçü abimgil. Ondan sonra geldik biz onları örnek alaraktan biz koyduk. Ondan sonra bizi gören insanların hepsi konteynerlerini koyaraktan hayatına yaşamaya devam etti. Ama şimdi tutmuşlar bizi buradan kaldırmak istiyorlar. Ya caddeye ışığı veren bizik, bizi kör etmeye çalışan kendiler. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'e buradan sesleniyorum. Bizi yedirme kimseye. Kıbrıs Meydanı bize mezar olmadan açık alana gülizar olmaz. Bizler bu memleketin gerçek sahipleriyiz, mehektaşıyız.
Onun için bizlere yardımcı olmanızı bekliyoruz. Arkada hala çalışma devam ediyor.
Çalışma devam ediyor. İsterseniz
İstedikleri zaman yolu kapatıp beton dökmeye devam ediyorlar. Şimdi lütfen şurada 3-5 aylık sürede de bizlere harcamayın.
3-5 aylık bir şey istiyor.
He.
3-5 aylık bir süre var zaten burada.
İnşaata engel olmadığımızı ben söylüyorum. İnşaat çalışma sürecinde hepsi de çalışıyor. Burada çalışıyor, orada çalışıyor. İkisi aynı firmanın. Akşam da saat 9'da buraya vinçleri kurdular. Harcını döktüler yani. Kimse bir şey demiyorlar. Yani biz engel değiliz yani.